Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sandık Kokusu'nda önümüzdeki haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Ama gelen duyumlar yönünde e, yeni sezonda reytingleri çoğu dizide olduğu gibi Sandık Kokusu'nda da bir takım düşüyor arkadaşlar. Tabii ki de önümüzdeki haftalarda reytinglerin de yükseleceğini düşünüyorum. Karsu'yu zor bir süreç bekliyor arkadaşlar. Çünkü çocukları tarafından da adeta reddedilecek Karsu. Tabii ki de bunu yapan kişi R H. R H yaptıkları artık bir son bulsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Öte yandan Bora karakteriyle Karsu karakteri arasında bir aşk başlamak üzere, yakınlaşma başladı. Önümüzdeki haftalarda da artık tamamen bir aşka dönüşecek. Dediğim gibi dizimizin reytingleri şu anlık düşüşte ama önümüzdeki haftalarda ben açıkçası e, çıkacağını düşünüyorum. Sizler de Sandık Kokusu dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Öte yandan önümüzdeki haftalarda dediğim gibi Atilla karakteriyle ilgili de çok soru geliyor. Atilla karakteri bu sezon dönmesi çok zor görünüyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım bu konuyla ilgili de bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.